Rahmetli baban hepimizden akıllı, hepimizden cesurdu. Ama lafıma rahmetli diye başladım. Akıl ve cesaret seni güçlü kılar. Ama karşındaki düşmanları güçsüz yapmaz. Sen ne kadar akıllı ve cesur olursan ol, korkağın biri çıkar gelir, çat diye sıkar gider. Ben o korkağın, akılsızın, kalleşin kurşunu sana değmesin diye kızdım yeğenim.
Haklısınız Şahin Ağa. Haklısınız. Babamın aklını ve cesaretini dinleyerek büyüdüm. Ondan farklı olarak da bu yaşıma kadar kendimi beladan sakınarak uzak yaşadım. Ama kendimi belanın ortasında buldum. Şimdi sen bana söyle. Ben ne yapayım?
Şunu biliyorum ki kendin ve ailen için doğrusunu yaptığını düşünüyorsun. Ama karşındakilerin de bir ailesi var. Ve karşına aldıkların senin ailen gibi cesur, akıllı, şerefli davranmak durumunda değil. Birini düşman bellediğin zaman senin neler yapmayacağını düşün, onların bunları sana yapacağını bil, biraz daha yaşarsın. Vesselam. Eyvallah.